Eskişehir Porsuk Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. U23 Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası yarı finallerinde 50 kilo mücadelesi. Kırmızı köşede Ulaş Yalçınkaya, mavi köşede Nurullah Noyan karşısında. Evet, şimdi söz Zeki Karalı hocamda.
Evet, bu Türkiye Şampiyonası'na toplam 16 sporcu katılmış. 50 kilogramda 16 sporcu var. Kırmızı köşe Ulaş Yalçınkaya, Mersin bölgesi sporcusu. İlk maçını RSC ile ikinci roundda Gaziantep'li rakibine karşı RSC ile, yani orta hakem kararıyla kazanmış. Daha sonra Ordulu rakibini puanla yenerek yarı finale çıkmış. Mavi köşe Nurullah Noyan, o da ilk maçında Ağrılı rakibini RSC ile 3. roundda RSC ile yenmiş. Daha sonra Ankaralı rakibini KO ile, yani knockout'la yenerek yarı finale çıkmış. Bu maçı kazanan 16 sporcu arasında final oynamaya hak kazanacak. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz.
Evet, sevgili hocam, maç bir hayli süratli başladı. Her iki sporcu da gayet tempolular. Bu arada Ulaş Yalçınkaya'nın temposunu görüyoruz, baskılarını görüyoruz. Fakat Nurullah Noyan da gayet serin kanlı bir şekilde atakları savuşturmasını beceriyor. Gayet güzel bir maç izliyoruz yani teknik açıdan da.
Evet, yani finalde diyebiliriz ama diğerleri de iyi. Finale, öbür yarı finale oynayanlar da iyi boksörler izledik. Umarım iyi bir final seyrederiz. Her ikisi de kalite boksörler.
Evet, gayet, gayet güzel baskılar var. Gayet güzel ne diyeyim tempolu vuruşlar var. Evet, Ulaş Yalçınkaya'nın temposu sürüyor, baskılar sürüyor. Fakat Nurullah da bir hayli ne diyeyim tecrübeleriyle bu atakları savuşturmasını başarıyor. Evet, köşeye girdi, bak köşeden hemen çıkıyor. Sol direk var bu arada Ulaş'tan. Kombine vuruşlar var, kombine vuruşlar var. Bu arada kafasını eğdi Ulaş. Enseden çekme diyor Saltuk Himoğlu. Evet, Saltuk Himoğlu da bizim milli boksörlerimizden Cahit Himoğlu'nun boksa kazandırdığı oğlu.
Oğlu. Evet.
Evet. Ailecek boksun içerisindeler.
Evet.
Çok güzel bir sağ aparkat vardı Nurullah'tan. Sol direk.
Evet, Gong'la birlikte birinci round sona erdi. Evet hocam, birinci roundun neticesi hakkında görüşleriniz nedir?
Yani kırmızı baskılı oynadıysa da mavinin de vuruşları vardı. Hakemler ne karar verdi göreceğiz şimdi.
Sanırım şimdi şu anda skorboard'a ulaşamıyoruz. Evet hocam.
Skoru göremedik.
Ama Ulaş pek puan alabildiğini sanmıyorum. Çünkü Nurullah bir hayli temkinliydi. Şeye sokmadı, distansa pek sokmadı.
Tecrübeli boksör.
Ulaş'ı.
Tecrübeli yani öbürü yeni geliyor, alttan geliyor. O yıllardır bu işin içinde. Tecrübesiyle bu roundu kazasız belasız atlattı öyle diyelim.
Evet.
Çok
İkinci round Gong'la birlikte başladı hocam. Yani sol direk direği vardı orada Nurullah'ın. Her ne kadar Ulaş Yalçınkaya pres yapsa da vuruşları yapan Nurullah oluyor. Ulaş Yalçınkaya bir yakalayabilirse çok şeyler yapacaktı hocam. Yakalayamıyorlar. Oo, çok güzel bir vuruş vardı Ulaş'tan. Evet, güzel vuruşlar var. Saltuk İmamoğlu kafanı kaldır diyor Nurullah'a. Sol direk, sol direk. Evet. Ensesinden yakaladı. Ulaş. Evet, karşılıklı vuruşlar var. Çok güzel aşağıdan yukarıdan çalıştı Ulaş. Sağ sol kroşeler. Sol direk. Tekrar sağ kroşe. Evet. Son bir dakikaya girmek üzereyiz. Sol direk. Karşılıklı sol direkler. Karşılıklı sol direkler. Sağ direk vardı bu arada Nurullah'tan. Yumruk atmaktan çok Nurullah'ın peşinden koşmaktan yoruldu hocam Ulaş. Adeta maraton koşuyor.
Maçı kazanabilmek için öyle yapmak zorunda. Karşısında daha teknik, daha tecrübeli bir boksör var. Kazanabilmesi için pres yapması şart. O da bunu yapıyor.
Evet.
Doğru bir taktik.
Evet, az önce yanlış söyledim. Son bir dakikaya şimdi girdik. Bazen bizim kronometre şaşırtabiliyor bizi. Evet, karşılıklı presler var. Evet. Herhalde Nurullah hayatının en zor maçlarından birisini yaşıyor diyebilir miyim hocam? Kolay değil sürekli böyle pres yapan bir rakip karşısında oynayabilmek. Ama tecrübe de onu gerektiriyor ki bir hayli kontrol edebiliyor.
Şimdi ayaklarını özel göstermiş, tecrübesi var, boşa çıkartabiliyor.
Çok güzel bir boşa dönüş vardı ve arkasından rakibi köşeye aldı hocam. Sol sağ direkler, sol direk. Bak mesafesini koruyor, gelişine, gelişine hemen direkleri uzatabiliyor. Şöyle de bağlayayım dedi fakat Ulaş'ın iskivi onu önledi. Sol direk. Çok güzel bir sağ direk vardı o Ulaş'tan. Evet. Tekrar gong çaldı ve ikinci roundda böylelikle sona erdi. Evet, puan durumlarını göremediğimiz için sağ olsun <laughs> kameramanımız nihayet evet. Birinci roundda 5-0 kırmızı köşe, ikinci roundda 4-1 mavi köşe.
Ama ikisini de mağlup.
Ha, ikisine mavi köşe değil mi hocam?
İkisini de mağlup.
İkisine mavi köşe. Birisini 5-0, diğerini de 4-1 olarak mavi köşe almış durumda. Yani Nurullah Noyan her iki roundu da almış durumda.
Kırmızı köşe antrenörlerinin buna itirazı var. Sonuçtan memnun olmadıkları belli.
Ama ama hocam pres yapmak maç almak anlamına gelmiyor. Vuruş yapılması lazım. Vuruş yapıyorsanız oradan puan alabilirsiniz. Net vuruşu görmesi lazım hakemler. Değil mi hocam? Evet, Gong'la birlikte üçüncü ve son round başladı. Evet, Ulaş rakibin üzerine koşuyor hocam. Bu koşmalar tehlikeli değil mi hocam bir boksör için?
Şimdi yapabileceği başka bir risk almak zorunda. Yani knockout edip iki roundu kaybetmiş. Şu anda 9'a 1 durumda. Yani bu roundu alsa da ancak 10'a 8 alırsa maçı kazanma şansı var ya da knockout etmesi lazım.
Oo, çok güzel bir koşu vuruşu vardı Ulaş'ta.
O da onu denemeye çalışacak.
Çok hareketli, çok tempolu bir boksör hocam bu Ulaş Yalçınkaya. Yani Ulaş'ın karşısında bir maç alabilmek kolay değil. Çünkü tempoyu kendisi belirliyor.
Evet. Gayet iyi hazırlanmış.
Evet, evet, gerçekten, gerçekten şuraya bak.
Gayet iyi hazırlanmış.
Türk boksuna kazandırılması gereken bir yetenek diyelim.
Yani bu maçı alsa da almasa da Ulaş gerçekten iyi bir boksör ve Türk milli takımı için çok güzel bir boksör yetiştiriyor geliyor diyebilirim hocam.
Umarım, evet, umarım
Ya maşallahı var yani.
teknik kurul umarım
Maşallahı var. Biraz daha tekniği ilerletirse mümkün değil bundan maç alabilmek. Ama Nurullah tecrübesiyle bir nebze olsun Ulaş'ı durduruyor. Genel yumrukları boşalıyor. Her boksör de bu şekilde boşalamaz onu. Şimdiye kadar çoktan birçok boksör maçı bırakmış olabilirdi. Yorulmak nedir bilmiyorum maşallah yani. Sürekli tempo var. Tempoyu sürekli o belirliyor. Çok güzel boşaldı.
değerlendirmesi gereken bir yetenek diye düşünüyorum. Umarım teknik kurul bunu değerlendirir.
Umarım, umarım, umarım. Evet, kafanı kaldır diyor Saltuk Hekimoğlu. Evet, aşağıdan aparkatlar vardı Ulaş'tan. Sağ direk karşılıklı. Sağa bakıyor, sol, sol, sol vuruyor hocam. Çok sev maşallah. Evet. Yakalayamadı. Olmadı. Sağ direkler. Evet, karşılıklı olarak
Malum ya iyi hazırlanmadı ya da çok kilo düştü gibi intiba bıraktı bende.
çok güzel aparkatlar ve kroşeler. Evet, Nurullah'ın oradan çıkması lazım. Çok güzel çıktı. Sol vurarak, sola dönerek çok güzel uzaklaştı oradan. Evet, karşılıklı vuruşlar. Herhalde yorgunluk belirtileri görmeye başladım hocam. Tempo biraz düştü mü?
Normal ama bitiyor, maç bitiyor yani.
Evet.
Bitti.
Evet, gongla birlikte maç bitti. Şimdi şu anda puan durumlarına bakıyoruz. Hakemlerden gelecek notları takip ediyoruz. Ve Nurullah Noyan havaya kalkıyor. 50 kilo finalisti Nurullah Noyan oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.